Merhabalar. Fabrika D'Arte Akademi Kaş ve Dövme Silme Master ve Eğitmeni Mahmut Saf ben. Kaş silme işlemlerimizi cihazımız Picosecond Pro ile yapıyoruz. Uygun başlıklarımız kaşa zarar vermeyen, deriye zarar vermeyen ve skar doku kesinlikle oluşturmayan başlıklarımızla yapıyoruz. İşlemden önce kaşımızı uyuşturucu bir kremle uyuşturuyoruz. Kendi üretimimiz olan. İşlemimizde kesinlikle skar doku ya da deforme meydana getirmiyoruz. İşlem 15 dakika gibi kısa bir sürede meydana geliyor. Sonuca ulaşıyoruz. İlk seansta boyanın durumuna göre ve baskıya göre ilk seansta %80 silme garantimiz vardır. Cihazımız tamamen kaş ve dövme silme odaklıdır. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Danışanlarımızın merak ettiği en önemli birkaç tane sorular var. Bunların başında acaba kaşımda yara meydana gelir mi? Kabuk bağlar mı? Skar doku oluşturur mu? Cihazımızın uygun başlığıyla kesinlikle kaş köküne, kaşa en ufak bir zarar meydana gelmez. Deforme kesinlikle oluşmaz. Gündelik yaşamınıza devam edersiniz. İşlemimizin ve cihazımızın en önemli özelliği şu: gündelik yaşamınıza, yaşam kalitenize hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Önemli sorulardan biri de kırmızı renk boyayı siliyor mu? Evet, uygun başlığımızla kırmızı boyalı da muhteşem sonuçlar alıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi deforme yapmıyoruz kaşı, zarar vermiyoruz kaşa. Kıl köküne kesinlikle zarar oluşturmuyoruz. Cihazımız çok etkili bir cihazdır. Bir diğer soru da kaşın silindikten sonra kaç gün sonra tekrar yaptırabilirim? Ortalama 25 ile 35 gün sonra tekrar kaş yapımına geçebiliriz. Bir önemli soru da şu, müşterilerimizden ve danışanlarımızdan aldığımız: tek seansta kaşımızı silebiliyor musunuz boyayı? Tek seansta %80 siliyoruz. Silme garantimiz var. Ancak boyanın kalitesi ve yapan kişinin baskısı bize yol gösteriyor. Dediğimiz gibi ilk seansta muhteşem sonuçlar alıyoruz. Fabrika D'Arte ailesi olarak kaşlarınızı siliyoruz ve yeniden tasarlayarak istediğiniz kaşa sizi kavuşturuyoruz. Yerimiz Next Level Loft Office'tedir. Çukurambar bölgesinde. Kat 20 No 54'tedir. Hepinizi bekliyoruz.
Merhabalar, ismim Zehra Yağcı. Beni genellikle Zeta olarak bilirler. Fabrika D'Arte Akademi'nin microblading eğitmeniyim, aynı zamanda uzmanıyım. Most Excellent Master unvanında burada işlemlerime devam ediyorum. Türkiye geneli birçok şehirde eğitimlerimiz de devam ediyor bu alanda. Ve aynı zamanda Ankara merkezimiz olan Next Level Loft Office binasında 20. katta 54 numarada sizlerle birlikte müşterilerimize de hizmet vermekteyiz. Microblading alanında genellikle kişilere işlem yaparken teknikle çalışmak değil, doğal işçilikler sergileyerek tekniğe göre kaş değil, kaşa göre teknik yapma Üzerine yoğunlaşıyoruz. Yani kimseye aynı kaşı yapmıyoruz. Herkesin kendi kaşına özgü, kıl yapılarına özgü çalışmalar sergileyerek doğallıktan yanayız her zaman. Müşterilerimizi bu yüzden de memnun bir şekilde buradan ayırıyoruz. Kaliteli olarak işçiliklerimize devam ederiz. Kullandığımız malzemeler olsun, uyuşturucu kremlerimiz olsun, boyalarımız olsun, her zaman kaliteli malzeme kullanıyoruz. Bu yüzden de işçiliklerimizde kullandığımız malzemelerden ötürü hiçbir zaman kaş iyileşme sürecinden sonra ömründen devam ederken renk değişimi veya herhangi bir kırmızılaşma, mavileşme veya yeşilleşme olmaz işlemlerimizde. Renk kendiliğinden solarak kaybolur ve tekrar yeniden tazeleme yaparız. Genellikle kötü kaşlar ve boyalı gibi duran, hani renk değiştirmiş kaşlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu alanda da zaten hizmetlerimizin arasında silme işlemlerimiz de var. Kendi markamız olan Picosecond Pro marka cihazımızla bu işlemleri genellikle silip ondan sonra tekrar taze işlem yapma taraftarıyız. İşlem olan bir kaşa işlem yapmayı uygun görmüyoruz. Çünkü microblading alanı daha çok kıl tekniği olduğu için üzerine boyalı bir işlemin üzerine işlem yapmak hatadır ve kaşı doğal bir şekilde göstermez. İşçilik anlaşılmaz. Daha çok pigmentin dağılmasına sebep olur. Bu yüzden lazerle silmeyi öneriyoruz. Cihazımızda özellikle de zaten kırmızı kaşları silen de bir lens başlığı mevcut. Ve bu yüzden de taze işlemleri yapabiliyoruz. Seans aralık olarak da şöyle yapıyoruz. İşçiliklerimize güvendiğimiz için ve bakım protokolümüz bizim dışarıdaki hizmetlere göre daha farklı bir ilerleyiş kaydedildiği için biz işçiliklerimize tek seansta yapabilme garantisi verebiliyoruz. Çünkü derinin altındaki katmanlara hakimiz, işçiliğimize güveniyoruz ve bakım protokolümüz biraz daha farklı olduğu için, müşterimize uygulattığımız bir haftalık bakım farklı olduğu için tek seansta işlemi bitirme garantisi verebiliyoruz. Fakat bazı kaşlarda çok çıplak olan kaşlar kullandığımızda ya da bakımını güzel yapamayan müşterilerimizde ya da eksik olan taraflarda ikinci seansı uygun gördüğümüzde tekrar bir ay sonrasında yenileme yapıyoruz kontrol amaçlı. Akademi olarak müşterilerimize en iyi hizmeti veriyoruz. Hepinizi işçilik anlamında doğal ve güzel işlemler yaptırmak isterseniz akademimize bekleriz.